Alevlerle mücadele aralıksız devam ediyor. Hemen bir son dakika haberini verelim. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu şu saat itibariyle yangın bölgesine ulaşmış durumda ve yangın koordinasyon merkezinde briefing alıyorlar. Bizim de AK Parti Muğla Milletvekili Yelda Erol Gökcan canlı yayın konuğumuz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, maalesef yangın mevsiminin başında olmamıza rağmen bir yangınla sarsıldık.
Evet. Maalesef.
E, nedir efendim son durum, detayları sizden alalım.
Öncelikle tüm Marmaris'e ve Muğla'ya geçmiş olsun. Gerçekten çok üzücü. Siz de biliyorsunuz akşam yirmi saat sıralarında yangın başladı. Marmaris Bördübet mevkiinde çıkan orman yangını ilk andan itibaren devletimizin bütün imkanları seferber oldu. Sizler de biliyorsunuz. İlk etapta havadan ve karadan ilk müdahaleler yapıldı. Tabii e, havanın kararmasıyla birlikte e, havadan yapılan müdahalelere ara verildi. Ama karadan yapılan müdahaleler son e, hızla devam ediyor. Sizler de görüyorsunuz. İş makineleri, tomalar, geçen e, seneki yangında da tomaların rolü çok büyüktü. Devletin bütün seferberleri, e, devletin bütün imkanları seferber halinde burada. Az önce de Sayın e, Tarım ve Orman Bakanımız Vahit Bey ve Sayın Süleyman Soylu Bakanımız geldiler. E, ilk andan itibaren hepimiz buradayız. Tüm Türkiye tek yürek, tüm Muğla tek yürek. Hepimizin kalbi Marmaris için atıyor. İnşallah e, en kısa zamanda yangını söndüreceğiz.
Evet efendim, e, Bördübet Mahallesi'nde evlerin tahliye edildiği yönünde e, haberler geldi. Bununla ilgili bilgi var mı elimizde?
Şöyle, e, Muğla Valiliğimiz üzerinden, koordinasyon biliyorsunuz Muğla Valiliği üzerinden devam ediyor. E, önlem amaçlı e, dönem dönem e, bu tarz tahliyeler olabiliyor. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Muğla Valiliği e, bir tatbikat da düzenlemişti yangınla mücadeleyle ilgili. E, geçen sene de yangınla ilgili çok ciddi anlamda bir tecrübemiz var. İnşallah en kısa zamanda e, bu yangını söndüreceğiz. Kimsenin şüphesi olmasın. Devlet burada, herkes burada, herkesin yüreği Marmaris için çarpıyor inşallah.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.